Unutma sakın, bu dünyada paran kadar ilgi, itibarın kadar sevgi, düştüğün kadar da tepki görürsün. Hayat bu ya. Sustuğun kadar üstüne varılır, çektiğin dert kadar güçlü olur. Aldığın tokatlar sayesinde akıllanırsın. Unutma sakın, yılgınlık gösterme gibi bir lüksüm yok. Çünkü bu devirde insan derdini anlattıkça kimse duymaz. Gizlendiğin kadar merak edilir. Kendini geri çektiğin kadar aranırsın. Yandığın kadar değil, bu devirde umursamadığın kadar değerli olursun. Unutma, insanlar için kafaya taktığın kadar değil, akıttığın gözyaşı kadar hiç değil. Cebine attığın pul kadar önemli olursun. Cebine attığın pul kadar önemli olursun. Önemli olursun.